O gün efsanevi Barcelona stadyumuna ayak bastık. Burası spor severlerin hayallerini süsleyen dünyanın en büyük stadyumlarından biriydi. Hepimiz stadyumu titretmek ve seyircilere unutulmaz bir maç izletmek için oradaydık.
ただ憧れて思う眼差しが輝ける未来へつなぐ道を教えた。 Try me 叫んだって時は流れていくなら Try go 戦って自分を探すこの地で重ねた不確かなその日々を僕らは明日に変えてゆくから。その手で描く地球儀は君の未来映してる。時代さえ変え始めた。世界が広がる。闇がそれを塞いでも光握り出してく。いつかそんな自分を誇れる日は来る。必ず。
Furuya kardeşler mi? Kardeşlerin üçü de orta sahada oynardı. O zamanlar onlara korkunç üçlü derdik.
Korkunç üçlü mü? Ne kötü isimmiş.
Evet, iyi oyuncudurlar ama huyları pek de iyi değildir.
Şo, seni hangi rüzgar attı?
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Size ilginizi çekecek güzel bir teklifimiz var.
Görmüyor musun Şo? Şu an tenis dersindeyiz, yarım bırakamayız.
Görüyorum ama söz veriyorum sizi fazla oyalamayacağım.
Canımızı sıkma. Sana bizi rahat bırak dedik.
Siz önce biraz saygılı olun ha! Ha? Ha? İyi misin? Sizin bu yaptığınıza...
Sakin ol, iyiyim ben. Merak etmeyin, bir şey olmadı. Tenis dersinizi böldüğümüz için affedin. Bu arada Kota'nın gücünden hiçbir şey eksilmemiş ha. Keşke kendinizi şu tenise harcamasanız. Siz futbol için doğmuşsunuz.
Öyle mi?
Siz buraya bunu söylemek için mi geldiniz?
Bizim öyle kötü bir antrenörle oynamaya hiç niyetimiz yok. Unut bizi. Haksız mıyım Kota?
<clears throat>
Biz aslında yeni bir takım kurmaya çalışıyoruz ve sizin de takımımızda olmanızı gerçekten çok isteriz.
Biz dediğin kim?
Evet, arkadaşım Erika ile ben. Sizi tanıştırayım. Erika Takato. Bundan önce Osaka'da bayan futbol takımında oynuyordu.
<laughs> Sence biz takımda yabancı oyuncu ister miyiz?
Neden olmasın ki? Daha biraz önce iyi oynadığını kendin söylemiştin değil mi?
Orası doğru.
İtiraf edeyim, benden çok daha iyi oynuyor.
Bu hiç zor değil.
Evet, takımımıza katılmak ister misiniz? Yeterli oyuncu bulursak Rosa Tokyo'nun genç yıldız takımıyla antrenman bile yapacağız.
İyi de o bayan takımı değil mi?
Evet ama koçları Misaki Shimizu bize bir takım kurup gelmemizi söyledi.
Genç yıldızlarla ha?
Evet, genç yıldız kadrosuyla oynayacağız.
Neden olmasın?
Tek söyleyeceğim bu mu?
Kota biraz zor memnun olur da. En azından profesyonel bir takımla oynasaydık.
Ama o da mümkün.
Öyle mi?
Genç yıldızları yenersek oynayabiliriz.
Bundan emin misin?
Evet, önce yıldızları yenmemiz gerek.
Madem öyle kabul ediyoruz.
Ciddi misin?
Kota evet diyorsa tamamdır.
Yabancı da olsa profesyonel bir takımla oynamak ilginç olabilir.
Seni bir mahvetsinler de gör.
Yaşasın! Ama 5 kişi olduk. Erika, seni bu arkadaşlarla tanıştırmadım ben daha. Kota Furuya, Ryuji Furuya ve Ozo Furuya.
Ha, birbirlerine ne kadar benziyorlar.
Zamanla sen de ayırt edersin.
Doğru anladıysam şimdilik 5 kişiyiz. 6 adama daha ihtiyaç var.
8 kişi olsak yeterliymiş. 3 adam kaldı. Ve benim bir fikrim var.
Nedir peki?
3 U'lar mı?
3 U'lar da kim?
Ichimura, Imatsu, Okishima. Üçünün de soyadı U harfiyle başlıyor.
Bahsettiğim bunlar mı? Hiç yoktan iyidir.
Ha?
Ha? Bunlar ne biçim genç böyle? Çok saygısızlar.
Söylemiştim.
Baksana, neden konuşmaya onlar gitti? Biz gitseydik.
Böyle daha iyi. Üç kardeş bizim takımdaysa mutlaka onlar da kabul eder. Eminim onların da bir sürü ödevi vardır ama kabul edeceklerdir. Bak görürsün.
Ha. Yani sen bu üç kardeşi ikna etmesi için gönderdin. Aklında bin yaşa sen.
<laughs> Bak kabul ettiler galiba. Arkadaşlar teşekkür ederiz. Her birinizin yardımıyla en sonunda yeni bir takım kurabileceğiz. Tekrar teşekkür ederiz.
Rosa'yla maç yapacağımız doğru mu?
Genç yıldızları yenersek tabii.
Orası sorun değil.
Kendinden pek eminsin.
Çalışmamız gerektiğinin farkındayım. Fakat sonunda Rosa ile maç yapmayacaksak takım kurmanın ne anlamı var?
Kardeşim doğru söylüyor.
O halde yarın okuldan sonra Misaki'nin parkında çalışmaya başlıyoruz. Maç yapacağımız birilerini de bulursak tamamdır.
Daha takımın bir adı bile yok.
Haklısın. Bunu henüz düşünmemiştim.
İsim o kadar da önemli değil.
Tam tersine etkili bir isim bulmamız gerek.
Dandelion gibi mi?
Ha? Dandelion da ne?
Bir çiçek adı.
Nedir bu?
Namba Dandelion takımının posteri.
Zor şartlara dayanan vahşi çiçekler.
Evet. Bence anlamı bizim takıma çok uyuyor. Ne diyorsunuz?
Bilmem. Evet, hiç fena değil.
Altına da bir numara olacağız diye yazarız.
Evet, bence de fena değil.
Karar verildi. Takımımızın adı Dandelion. Ya da Momoyama Dandelion.
<laughs>
Anlatsana, antrenmanlar nasıl gidiyor?
Çok iyi ama daha 3 gün oldu. Aslında pozisyonlarımızın ne olacağına her zaman koç karar verir. Ama bu sefer...
Hadi!
Erika koş, top senin. Çok iyi şut, aferin sana.
Gördün mü? Tıpkı o kızlar gibi şut attım.
Şimdi biraz ciddi olalım. Pozisyonlarımızı seçmeliyiz.
Evet, vakit geldi. Erika'nın oyununu artık anlamaya başladım. Hücum bölgesinde çok başarılı olabilir. Yuto, senin reflekslerin gerçekten çok iyi. Farklı konumlarda oynayabilirsin. Başlangıç olarak kaleci olabilirsin.
Böyle diyeceğini tahmin etmiştim.
Ozo, orta saha defansındasın.
Peki.
Sho, sen de savunmadasın ama Ozo'nun yoluna çıkmamaya çalış, tamam mı?
Anlaştık.
Kay ve ben de orta sahadayız. Bir hücum karşısında ikimizden biri savunmaya geçer. Kota da takımın santroforu olacak. Erika sol kanatta, Toro da sağ kanatta ilerleyecek.
Ama ben hep sağ kanatta oynadım.
Merak etme, sen solu da başarırsın. Yeter ki az önce yaptığın gibi isabetli bir şekilde ortalamaya devam et. Kota sana sık sık pas ver diye bağıracak. Ama zamanını sen belirle.
Güzel. Kararlarımı kendim vereceğim. Bu benim için çok yeni bir şey. Başımızda bir koç olmasa bile epey yol kat ettik.
İnan çok sevindim.
Sağ ol. İlk başta o üç kardeşten hiç hoşlanmamıştım ama gerçekten çok yetenekliler ve ileride iyi bir takım olacağımıza inanıyorum.
Hala yiyor musun sen?
Evet. Sana söylemediler mi? Hızlı yemek hiç sağlıklı değildir.
Ben de bu arada pek boş durmadım Erika. Yan mahalledeki okula gidip takımlarıyla maç ayarladım.
Ama onlar bizden çok büyük.
<laughs>
Yani öğlen tatilinde izin almadan dışarı çıktın öyle mi?
<laughs> Çok kötü yakalandı.
Anneciğim!
Bizden büyükler öyle mi?
Evet ama öyle fazla farkımız yok.
Ama sonuçta bizden büyükler.
Ben de sırf bu yüzden onlarla oynamak istiyorum.
Neden?
Bizim hedef rakibimiz Rosa. Onlar da yetişkin bir takım. Kadın da olsalar bizden hem büyük hem de fiziksel anlamda güçlüler. Bu yüzden büyüklerle oynamak bizi geliştirebilir.
Şimdi daha iyi anladım.
Peki maç ne zaman olacak?
Bir hafta içinde. Ryuji öyle istedi.
Bir hafta çalışmak bize yeter mi?
Hayır, yeteceğini sanmıyorum. Bu kadar kısa zamanda kimse seviye atlayamaz, bunu biliyorum.
Peki ama ne yapacağız şimdi?
Güzel soru. Şimdi hep birlikte gidip bu videoyu seyredeceğiz.
Ha!
Erika bak, bu Misaki.
Bu Misaki.
Doğru. Bu Rosa takımının Amerika'da yaptığı son özel maç.
Ama rakiplerine baksana, bunlar gerçekten de kadın mı?
Evet, Batı yakasındaki profesyonel bir takım. Gerçekten de çok iriler, öyle değil mi?
Amerikalı resmen faul yaptı.
Evet ama yine de Rosa daha etkili oynadı.
Öyle mi dersin?
Maçı izleyin. Ne demek istediğimi anlarsınız. Bu bize çok yardımcı olacak.
Bak, Misaki yine geldi.
Koçları yan taraftan sürekli taktik veriyor. Ve işte şimdi oyunun yönünü değiştiriyor.
Aa, evet, oyun stilleri bir anda değişti. Artık topla oynamıyorlar, anında pas atıyorlar, baksanıza.
Haklısın. Kaleye doğru top sürüp rakipler atağa geçmeden hemen önce pas veriyorlar. Sonra da hemen hücuma geçiyorlar. Çok hızlı davranıyorlar.
Evet, işte bu. Nefis bir gol.
4 kişi paslaşıp topu Misaki'ye verdi. O da golünü attı. Taktiği anladın, öyle değil mi?
Rakibin sana çok fazla yaklaşmadan pas atıp savunmayla arana mesafe koyuyorsun.
Aa, bu tekniği kullanırsak rakip takıma fark bile atabiliriz.
Rakip takım panikleyecektir. Haliyle daha çabuk yorulacaktır. Küçük bir detay gibi görünse de bu işimize yarayacak.
Haklısın. Özellikle de rakiplerimiz bizden iri ve güçlüyse.
Yarından başlayarak isabetli pas atmaya ve rakibin savunmasıyla arayı açmaya çalışacağız.
Tamam, dün izlediğimiz şeyi deneyin. Rakip size yetişmeden pasınızı atın.
Arkaya!
Oh.
Topu gereğinden fazla tutma Erika.
Ama pas verecek kimse yoktu.
Ryuji tam arkandaydı.
Top ayağına geldiği an diğerlerinin nerede olduğuna dikkatle bak.
Etrafına biraz daha dikkat et. Rosa ile oynarken olsaydı çok daha zor durumda kalırdın.
Aa! Tamam anladık. Bundan sonra daha dikkatli olurum, yeter. Ha!
Dikkat! Iskaladım. Özür dilerim. Çok üzgünüm.
Biraz daha dikkatli oyna.
Hadi başlıyoruz.
Bunlar da ne kadar iriymiş böyle. Ha! Ah! Korkmak yok.
Erika, bize yer aç.
Ah! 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 <laughs> Tıpkı antrenmandaki gibi. Al sana orta.
Ve gol!
Gol! Harikaydın Kota.
Harika oynadık arkadaşlar.
İnanılır gibi değil, maçı aldık.
Ben hala inanamıyorum.
Hem de bizden büyükleri yendik.
Bir maçta 3 gol attım. İnanamıyorum.
Bence artık Rosa ile oynamaya hazır sayılırız. Şo, sen onlara haber verir misin?
Tabii, hemen telefon ederim.
Gördün mü Kota? Başardık.
Evet.
Şimdiden teşekkür ederiz.
Demek adınız Momoyama Dandelion oldu, öyle mi?
Evet, biz zor şartlara dayanan vahşi çiçekleriz.
Aa, üçünüz kardeş misiniz? Bana bakan birbirinin aynı üç surat görüyorum.
Hayır, biz size bakmıyoruz. Sadece bir an önce maça başlamak istiyoruz.
Anladım. Kozmos kızları, bugün onlara karşı oynayacaksınız. Çekinmeyin, var gücünüzle oynayın.
Tamam.
Pekala, ben sizi daha fazla tutmayayım. Maçtan sonra görüşürüz.
Görüşürüz. Önce kardeşlerimin tekniğine ayak uydurmaya çalışacaksınız, tamam mı?
Nasıl yani, üçünüze mi?
Merak etmeyin çocuklar, bize güvenin.
Bayan Shimizu mahvolduk.
Ne oldu?
Gelin de kendiniz görün.
Nasıl? 11'e 4 mü? Bu ne böyle?
Özür dileriz. Ne olduğunu anlayamadık. Bir de baktık ki 8 gol yemişiz bile. Kirasol durumu görünce bizi oyundan alıp yerimize kendisi geçti.
Yanlış anlamadıysam 8 golü siz yediniz, 3 golü de Kirasol yedi, öyle mi?
Hep şu üç kardeş yüzünden. Başa çıkamadık. Sahada fırtına gibiler.
Dikkatinizi verin. Yaşasın, bu da gol oldu.
Maç bitti. Aferin, çok iyiydiniz. Özellikle son golün harikaydı.
Misaki, bir teklifimiz var. Takımınız Rosa ile oynamak istiyoruz.
Buna karşı çıkmazsınız, öyle değil mi? Sonuçta sizinle maç yapmazsak burada ne işimiz var ki?
İyi hazırlandığınızdan emin misiniz?
Evet, Amerika'daki maçınızı izledik. Ve sizin tekniğinizden esinlendik. Hatta dün bizden büyüklerle de oynadık.
Biz ciddiyiz, şaka yapmıyoruz.
Evet, bunu görüyorum. Biraz önce Kozmos'u da Kirasol'u da yendiniz. Böyle giderse bizim kulübün pabucunu dama atacaksınız. Sıkı durun, size acımayacağız. <laughs> Rosa takımı, herkes sahaya.
Müthiş.
Tekniğe fazla takılıyorsun.
Neydi bu?
Şo!
Ha?
Kendine gel, uyan artık. Rakiplerine odaklanmalısın.
Özür dilerim. Hey, neşelenin biraz. Hadi canlanın. Her şey bitmedi. Devam ediyoruz.
Galiba biz kendi kazdığımız kuyuya düştük.
Hadi!
Ne de olsa bu taktiği onlardan kopya etmiştik.
Evet ama seni ve kardeşlerini böyle takip ederlerse işimiz zor.
Moralini bozma. Maç henüz bitmedi. Sıradan çocuklar olmadığımızı görecekler.
Ha?
Kazanmamızı istiyorsan bırak da bildiğimiz gibi oynayalım. Ozo! Kota! Bu taktik maçın dengesini bozacaktır. Ama siz de yardım edin.
Bu ne yapıyor böyle?
Hadi devam. Yaşasın, gol attık.
Ah, çok iyiydiniz.
Bu sefer ortam müsaitti. Aslında bu taktik her zaman işe yaramıyor.
Yakala!
Evet, maç burada biter. Ah, bir an kaybediyoruz dedim.
Genel skora bakınca 13-12 biz yendik ama sizin takım oyuna girince bir gol attık, 8 gol yedik.
Doğru. Ama daha çok gol atmamız gerekirdi. Sadece 8 tane atabildik. Hatta bir tane de gol yedik.
Yine de ikinci yarıda ezip geçtiniz.
Kendinizi küçük görmeyin çocuklar. Bizi gerçekten çok etkilediniz. İyi bir de antrenör bulursanız eminim çok daha iyi olacaksınız.
Antrenörümüz sen olsana.
Ne?
Ne diyorsun Kota? Bu mümkün değil biliyorsun.
Ha?
Profesyonel bir futbolcu bize antrenörlük yapamaz. Haksız mıyım Misaki?
Haklısın. İstesem de yapamam. Çok üzgünüm. Erika, sana bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Merak ettim de Dandelion'ın posterini hala saklıyor musun?
Ah, evet yanımda. İşte burada.
Ah, onu yanına mı almıştın?
Ah, bu aslı değil. Oradan ayrılmadan önce posterin fotokopisini çektirmiştim.
<laughs> Bakın görüyor musunuz? Bu benim el yazım. Ben yazmıştım.
Anlamadım. Siz benim eski takımımda mıydınız? Bunu hiç bilmiyordum.
Evet, ben de Dandelion takımındaydım. Bu yazıyı yazdığım günü dün gibi hatırlıyorum. Başarılı bir futbolcu olmak istiyordum. Bu benim hayalimdi. Şimdi ise çok istesem bile antrenörlük yapmaya vaktim yok. Umarım anlıyorsunuzdur.
Gerçek bir takım olmamız için hala 3 adam eksiğimiz var. Takımı tamamlarsak belki bir gün şampiyonluk için bile oynayabiliriz. Bir gün birincilik şampiyonu bile olabiliriz. Ama bu hayalimiz ancak takımı tamamlarsak olabilir. Başka türlü asla gerçekleşmez.
Şo.
Ha?
Sakin ol. Biz takımda kalacağımızı söylemedik.
Ne?
Biz sadece Rosa ile maç yapmak istedik. Tekrar futbol oynamamızın sebebi buydu.
Bu arada harika vakit geçirdik.
Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz.
Ne? Ama tam da harika bir takım kurmak üzereydik.
Kusura bakma Şo, biz de kalamayacağız. Akşam okuluna gidiyoruz. Sınavlara hazırlanmamız lazım.
Hoşça kalın.
Furuya kardeşler gitmeseydi belki ben de takımda kalabilirdim. Ama baksana bir antrenörümüz bile yok. Bu iş çok zor. Beni de affet Şo. Görüşürüz.
Hayır, inanamıyorum. Yine bir tek başıma kaldım yani. Lütfen, lütfen geri dön.
雨を降らす雲が好きじゃないのは自分に似ているから。明るくしなきゃって思うけれど何をしていいかわからない。周りと比べちゃいけないけど時々羨ましくて。
鏡に向かい真似してみても結局誰も振り向かない。植木鉢で咲く花やカゴの中で生きてる鳥は本当の自分の場所じゃないと疑うことなんてしないはずさ。僕は僕だから。何度も何度も今まで諦めようって思ったよ。夢見たこの道を。でもどんなにどんなに泣いても気づけば負けるもんかと立ち上がってる。雨時々晴れのち虹。
Hep aynı hikaye. Yine bir takım yok.
Antrenör olmadan nasıl takım kuracaksın?
Peki antrenör istiyorsan sence bu adam nasıl biri?
Çıldırdın mı sen? Bu asla olmaz. Bir dakika. Bu adam gerçekten iyi.
Ne olacağını merak ediyorsanız gelecek bölümü mutlaka izleyin.
ただ憧れて。